Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videoda kedi patisi görünümlü eldiven öreceğiz. Bu eldiven parmaksız, oldukça basit. Duruşu da bu şekilde, giyimi de kolay. İç kısmı pati şeklinde. Sevimli bir eldiven. Ben beyaz ve pembe rengi tercih ettim. Dilediğiniz renklerle örebilirsiniz. Bu yumağı kullanacağım. Daha önce kedili, kedi kulaklı bere örmüştüm. O berede kullandığım ipin aynısı. Bir de beş milimetrelik tığ kullanacağım. İpinize uygun tığ seçebilirsiniz. Örgümüze zincir çekerek başlıyoruz. Parmağıma doladım. Bir tane düğüm attım ve yirmi tane zincir çekiyorum. yirmi tane zincirimi çektikten sonra on sekiz tane sık iğne yapıyorum. Her bir ilmeğe bir tane olacak şekilde. on sekiz sık iğneden sonra on dokuzuncu ilmeğe üç tane sık iğne yapıyorum. Dönüşü sağlamak için. Dönüşü yapmış olduk. Şimdi on sekiz tane sık iğnelerin karşısına denk gelen ilmeklere sık iğne yapacağım. Böylelikle ilk sırayı bitirmiş olacağız. İlk sırayı tamamlamış oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Bundan sonra sık iğne yapmayacağız. Yarım trabzan. Başını aldım. İlk ilmeği atlayıp ikincisine yarım trabzan yapıyorum. Ve dönüş noktasına kadar on yedi tane yarım trabzan.
Dönüş noktasına geldiğimde üç tane sık iğnem var burada. Her birinin tepesine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar iki. Hem artış yapmış oldum hem de dönüşü yapmış oldum. Şimdi sıra sonuna kadar on sekiz tane yarım trabzan. Sıra sonuna geldikten sonra bir zincir örgümü çeviriyorum. Tekrardan artış noktasına kadar on yedi tane yarım trabzan yapacağım. İlk ilmeğimi atladım. İkincisine batarak on yedi tane yarım trabzan. Dönüş noktasına kadar sık yarım trabzanlarımı yaptım. Artış noktası zaten burada görünüyor. Şimdi tepelere bir çift bir tek şeklinde üç kere tekrarlayacağız. Bir çift, bir tek. Birincisini tamamladım. İkincisi ve sonuncusunu yapıyorum. Ve bir tek. Dönüşü ve artışı tamamlamış oldum. Sıra sonuna kadar on sekiz tane yarım trabzan yapıyorum. Üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sıraya zincirle geçiş yapıyorum. Yine başına aldım. İlk ilmeği atladım. İkincisine batarak on yedi tane yarım trabzan. Artış noktasına geldiğimizde bu sefer yarım trabzan yerine ikili trabzan yapıyorum. dört tane tek ikili trabzan.
Tepede iki tane çift ikili trabzan. Artışlardan sonra dört tane daha tek ikili trabzan. Dönüşü tamamladım ve tekrardan on sekiz tane yarım trabzanla sırayı bitiriyorum. Beşinci ve son sıramdayım. Bir zincir çektim. Başını aldım. Bir ilmek atladım. on yedi tane yarım trabzan. on yedi tane yarım trabzandan sonra buradaki ilmeği atlayıp hemen yanındakine yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine sık iğne, yanındakine tekrardan yedi tane ikili trabzan. Tekrardan yanına bir tane sık iğne, yanındakine tekrardan yedi tane ikili trabzan. Yanına sık iğne. Son kez hemen yanındakine yedi tane ikili trabzan.
Başta yaptığımız gibi hemen yanındakini değil, bir tane ilmek atlayıp oraya sık iğne yapıyorum. Parmaklar oluşmuş oldu. Şimdi sıra sonuna kadar on sekiz tane yarım trabzan yaparak örgümü bitiriyorum. on sekiz tane yarım trabzanımı yaptım. Sıra sonuna geldiğimde bir tane zincir çektim ve örgümü bitirdim. İlk parçam oluşmuş oldu. Bir tane el için bu parçadan iki tane ihtiyacımız var. İki tane el için örecekseniz dört tane bu parçanın aynısından örmemiz gerekiyor. Ben parçadan bir tane daha öreceğim ve daha sonra pembe kısımları size anlatacağım. Gösterdiğim şekilde bir parça daha ördüm. İpimi koparmadım, dikiş yapacağım. Ben tığ ile dikeceğim, iğneyle de dikebilirsiniz. Bu şekilde hizalayıp denk gelen karşısındaki ilmekten geçirdim ve karşılıklı denk gelen ilmekleri kaydırma yöntemiyle dikiyorum. Bu şekilde parmak açıklığı bırakacağımız için hizalamamız gerekiyor. Bir ilmek daha öreceğim. Aynı burada yaptığım gibi. dokuz tane ilmek ördüm. Pardon, diktim. Ve burada ipimi kesiyorum. Arada yedi tane ilmek bırakacağım. Üst kısmı da aynı yöntemle dikeceğim.
Hatta deneyelim. Bu şekilde. Hatta bir tane daha. Siz de kendi elinizle ölçebilirsiniz. Sabitledim. Burası benim için yeterli. Şimdi karşı tarafı bu şekilde komple dikiş yapacağım. Dikişi bitirdim. İpimi kopardım. Ön kısmını çeviriyorum. Daha sonra ipleri gizleyeceğim. Bu kısım tamamlandı. Şimdi pembe kısımlara geçiş yapıyorum. Küçük topçukları yapmak için biraz daha küçük bir tığ kullanacağım ve pembe bir ip kullanacağım. Sihirli halka yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Sihirli halkamın içine iki tane sık iğne, iki tane ikili trabzan ve tekrar iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra sihirli halkamı kapattım. İlk ilmeğin içerisine batıyorum.
İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir. Dikmek için belli bir uzunlukta ip kestim. İpimi çıkardım. Bu şekilde dört tane küçük topçuklar yapacağım. Şimdi sıra geldi ortasındaki kısmı yapmaya. Yine pembeyi kullanıyorum. Sihirli halka, üç tane zincir. Sihirli halkamın içine zincirim dahil olmak üzere toplamda on beş tane ikili trabzan yapıyorum. on beş tane ikili trabzandan sonra arkayı sıkıladım iyice. İlk çekmiş olduğum zincirin üçüncüsüne batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum. Tekrardan üç zincir. Yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum. Aynı yere iki kere doladım başını. Aynı yere bir tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar iki kere doladım. Yanına iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğin içine. Tekrar başını aldım. Yanına bir tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan, onun yanına iki tane ikili trabzan. Yanına bir tane ikili trabzan. İkili trabzandan sonra iki kere başını doladım. Aynı noktaya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yanına, yanına iki tane ikili trabzan, onun yanına bir tane ikili trabzan, iki kere doladım. Onun yanına bir tane üçlü trabzan. Bir tane üçlü trabzandan sonra aynı noktaya iki tane üçlü trabzan.
Bitiş noktasına geldik. Bitmeden önce bir tane üçlü trabzan, üç tane zincir, ortadaki noktaya ilmeğimi kaydırıyorum. Dikiş yapacağım için bir tane zincir çektim. Dikiş yapmama yetecek kadar uzunlukta ipimi kestim. Şimdi dört tane de bu küçük parçadan yapacağız. Bunu buraya küçük parçaları da bu şekilde dikeceğim şimdi. Arkasındaki ipi gizledim. Bunları da dörde tamamladım. Şimdi dikiş yapacağım. İçe bakan kısmı, yani giydiğimizde bu şekilde içte kalan kısmına dikiş yapacağım. Düzgünce yerleştirdim. Uç kısmı tepeye bakacak şekilde ortasına dikiş yapacağım. Dikiş yapmayı bitirdim. Eldivenlerimiz tamamlanmış oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız bir şey varsa yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde tatlı eldivenlerimiz oldu. Eğer örecek olursanız benimle Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. Ben de seve seve profilimde paylaşırım. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin.